Hayırlı sabahlar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Bizi soracak olursanız elhamdülillah hepimiz iyiyiz. Hazırlandık Yusuf Selim için bugün berberden randevu aldım. Saçları bayağı uzadı. Gözünün önüne gelmeye başladı. Ve arka tarafta çok terletmeye başladı. Şimdi berbere gidiyoruz Yusuf Selim'le ama dedim gitmeden önce hemen bir kozalak şurubunu içireyim. Sabah Hifa'yı okula gönderdik. Bugün onların okulda karnavalleri var. Yani faşingleri var. O oraya gitti. Bugün biraz erken çıkacak ama babası evde olduğu için biz Yusuf Selim'in berber terminine gidiyoruz şimdi. Evet, kozalak şurubumuzu da içtiğimize göre çıkalım mı? Hadi bakalım. Arkadaşlar Yusuf Selim annemle beraber berberdeler. Daha saç kesimi başlamadı. Oğlan gelmemiş. Biz geldik şimdi buraya. Ben de dedim evde marulum yoktu. Bir de Yusuf Selim'e yiyecek bir şeyler alayım. Şimdi hemen bir Netto'ya gidiyorum. Hemen Netto da zaten bizim kuaförün yanında. Geçen sefer Mehmet Ali'nin berberine götürmüştük Yusuf Selim'i ama bu sefer ne öyle bir zamanımız oldu ne de bir imkanımız oldu. Yarın da arkadaşlar bizim nişanımız var. Demin söylemedim ben size, unuttum. Yarın nişanımız var. Dedik çocuğun saçları da biraz doğru düzgün olsun, iyice uzamıştı. Evet, küçük adam hazırlandı. Şimdi saçları kesilecek. Kestireceksin mi? Kestireceksin mi saçlarını? <laughs> Tamam hadi. Bekliyoruz. Kestir. Tamam. Ağlamak yok. Ay nasıl güzel saçların var senin ya. Sen nasıl tatlısın böyle ya. Evet, Hifa okuldan çıkmış, Mehmet Ali karşılamış ama Hifa çok <laughs> oyalanmayın, evde durmak istemiyorum yalnız diyor. Hemen bir 5 dakika dedik buraya kadar gelmişken bir de babaannemi kapıdan görelim. Ondan sonra da Hifa'ya eve yetişeceğiz. Tam da trafik saati. Çabuk varamayabiliriz, onun için fazla oyalanmadan hemen işimizi halledip gidelim.
Arkadaşlar bugün babaannemi ziyaret ettikten sonra bu tarafa geldik. Yani kendi evimize doğru geldik. Mehmet Ali de arabayla gitsin diye onları Hifa ile beraber, o da okuldan gelmişti. Hifa ile beraber Mehmet Ali'yi aldık. Ve Mehmet Ali bizi annemlere bıraktı. Şimdi annemle babam işe gittiler. Annemin akşam işi var. Babamla beraber oraya gittiler. Ben de fırına patates ve soğan attım. Akşam böyle biraz kumpir gibi yiyelim dedik. Onlar da işten geldikten sonra birazdan gelmiş olurlar. Patatesler kızarmaya başladı. Yani pişmeleri an meselesi. Hemen bir de çay demledim yanına. Biraz tuz, kırmızı biber. Canım. Canım. Sen benim yanıma mı geldin oğlum? Bu arada Yusuf Selim'in tıraşı o kadar güzel oldu ki gösterebilir miyim seni bir tane? Gel bakalım, ayağa kalk, anne seni bir tane göstersin şöyle. Yusuf Selim'in tıraşı çok güzel oldu. Biz bayıldık. Babası da çok sevdi, dedesi de, ablası da. Hepimiz çok sevdik Yusuf Selim'in tıraşını, değil mi anneciğim? Hifa da bugün okulda çok eğlenmiş. Karnavali bayağı güzel geçmiş. Sen de eğlendin değil mi? Evet, sen de eğlendin. <laughs> Yani öyle arkadaşlar. Şimdi annemleri bekliyoruz. Onlar gelene kadar ben hemen sofra kurayım. Ondan sonra onlar da gelince hemen otururuz. Bakalım belki babam bırakır. Yusuf Selim'in bugün çabuk uykusu geleceğini düşünüyorum. Çünkü sabah erken uyandırmıştım onu. Yusuf Selim'i yatırmak için eve babamla gideriz. Bak. <laughs> Ama sen tiyatrocu olabilirsin. Ya elini çek oradan, bak gözükmüyor o zaman. Sen elini oraya koyduğun zaman gözükmüyor. Tamam mı? Koyma. Evet, sen tam bir tiyatrocu olacaksın herhalde başımıza. Tamam, kapatacağım hemen, bir dakika. Hemen kapatacağım. Yani öyle arkadaşlar. Şimdi anneannemizle dedemizi bekliyoruz. Ya da Mehmet Ali işten çıktıktan sonra bizi almaya gelir. Ama şimdilik durumlar böyle. Annemlerdeyiz daha. Arkadaşlar şimdi biraz sofrayı kurdum. Çay da demledim demiştim. Annemgil gelene kadar bir tane çay koyayım kendime. Şöyle. Yusuf Selim'le araba oynayacağız. Dedim bir tane de bir bardak da çay içeyim, olur mu? Hadi bakalım. Gel gidelim. Evet, şöyle de minik bir sofra hazırladım. Annem birazdan geldiğinde turşuları falan var. Onları da çıkartır muhtemelen. Yani ben şimdi bizim çocukların yemediği bir şey çıkartmadım ama onlar tercih ederlerse biraz da turşu falan çıkartırız. O yaptığımız biberli yağlı acılardan falan vardı. Onlardan çıkarırız muhtemelen. Şimdi biz de Yusuf Selim'le araba oynayacağız.
Patates öyle mi? Sen patatesi seviyor musun?
No.
Nasıl?
Evet.
Arkadaşlar, Yusuf Selim'in böyle yemek huyları falan tamamen bana çekmiş. Ben ve ben tarafımıza çekmiş. Patates olsun, sulu yemek olsun bayılır. Hifacım da sağ olsun yemek seçiyor. Ama Yusuf Selim böyle şeyleri seviyor. Patatesten sen de yiyecek misin? Elini mi yaktı? Ama çok da ya değilmez öyle. Ya. Sen de yap. <laughs> Hadi bakalım yürü arabalarını oynamaya. Koş gidiyoruz. Hadi boncuk oğlum benim. Hadi bakalım. Arabanın arkasındaki eşyalarını iş yerine koydun mu Mehmet Ali?
Hemen hemen hepsini koydum. Alır mısın?
Onun.
Evet. Bir paket kaldı işte.
Tamam. Yusuf Selim'in ceketi yok arkadaşlar. Annem yıkarken, çamaşır yıkarken Yusuf Selim'in ceketini de yıkadı.
Gel oğlum. Şunu bırakalım mı?
Çünkü bugün orada hep saç olmuştu. Neyi? Bırak istersen. Şimdi nasıl alacaksın? Yusuf Selim'i tutmamız lazım çünkü. Benim elimde de torbalar var.
Evde var mı da suyumuz?
Yok mu? Sen bileceksin, ben bilmiyorum.
En son paketi bitirmiştik diye hatırlıyorum ben.
Evde mi oğlum?
Onu bilmiyorum o zaman.
Dün hep birlikte akşam içmiştik ya ama bitmemişti.
Tamam, onu yaparız oğlum. O bu da öyle.
İçmemişti fazla kişiler.
Ha.
İki tane kalmıştı.
Bakalım bakayım bir yukarıya çıkınca ya.
Hı hı.
Mehmet Ali, bizim şuradaki Steckdose niye olmuyor acaba?
Bilmiyorum.
Onu acaba nasıl tamir yapabiliriz?
Şunu kullanmıştı annem.
Annemin battaniyesine sarıp getirdik Yusuf Selim'i. Hadi bakalım hemen.
Şöyle tut. Tutabiliyor musun?
Onu öyle tutamaz Mehmet Ali. Yere sürünür o.
Tamam.
Sen onu kucağına al ya da.
Buraya mı bırakayım?
Magazin var.
Servus.
Hayır, onu yıkayalım, getir.
Sen çıkarma ayakkabını.
O yıkansın önce bir.
Al bakayım.
Hı. Fındığım onu da al. Haydi bakalım yürü oğlum. Kapımızı bir aç hadi anneciğim. <laughs> Allah'tan buralar öyle çok soğuk değil. Bas anneciğim. Geldik oğlum, bas. Efendim. Baban mı? Baban da geliyor.
Evet kaka.
<laughs> Tamam yürü hadi, hemen halledeceğim ben. Gel bir çıkalım yukarıya. <laughs> Aferin sana, ne kadar güzel haber veriyorsun. Değil mi? Hadi bakalım. Bas.
Evet, keşke her şey bu kadar kolay olsun dediğinizi duyar gibiyim arkadaşlar. Ben şimdi işlerimi bitirdim ve yavaş yavaş dinlenmeye çekileceğim. Çocuklar da Mehmet Ali'de uyudular. Bizlerden bugünlük bu kadar arkadaşlar. İnşallah sizlerin de beğendiği bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Ve bir sonraki videoda yine görüşmek üzere. Hepinize hayırlı geceler.